Ee, yeni eğitim dönemimiz inşallah hayırlara vesile olur. Biraz uzun bir tatil oldu. Biz size yeni gelen velilerimize, öğrencilerimize hoş geldiniz diyoruz. İnşallah huzurlu, sağlıklı bir eğitim öğretim yılını tamamlayıp e, bir üst sınıfa geçmeyi Allah hepimize nasip eder.
Evet çocuklar, tekrar hoş geldiniz. İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz. Başlayalım. Yeni gelen öğrencilerimizde sınıflarında bulmakta zorlanan varsa direkt yanımıza gelebilirler arkadaşlar.
Vallahi zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, ülkemiz inşallah böyle günler bir daha yaşamasın. Yani hepimiz çok etkilendik. Çocuk da etkilendi. O yüzden e, biraz yanında duralım diye şu an bekliyoruz. Biraz bir, bir süre. Morali biraz yabancılık çekiyor doğal olarak. Üç buçuk yıldan beri kendi sınıfından ayrı bir sınıfa geldiği için. E, o yüzden biz de alışması için işte e, destek olmaya çalışıyoruz. Ben de öğretmenim. Evet. Ben de Maraş'ta, Maraş'ta öğretmenim. Onu bilemiyoruz işte. Yarın öğreneceğiz. Onu bekleyeceğiz. Biz bekliyoruz biz de. Bakalım inşallah devletimiz uygun bir şey artık bir şey, bize bir şeyler yapacaktır muhtemelen. Tabii ki isterim. Ee, istemez olur muyum? Ben öğretmenim şu an. Ben de okulda sınıfta öğrencilerimle beraber olmak isterdim.
Çocuğumuzun yeni okula başlaması bizi tabii ki mutlu etti, çok sevindirdi. Ee, çok şükür ayaktayız. Çocuğumuzu yine okula gönderebildik. Artık hayırlısı diyelim bundan sonrası. Hatay Antakya'dan geliyoruz.
Depremde sanırım eviniz etkilendi.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı?
Yaşadık. Biraz kaybımız var. Abilerimizi kaybettik. Böyle hocam ya.
Yani heyecanlıydık. Hocamız da çok iyi. Yerleştirdik okulumuza. Öyle. Yani işte tabii yani kayıplarımız çok fazla. Şu an oralar çok fena durumda. Diyecek bir şey yok aslında deprem için.